Eee, ben Fulya Ay, doktor öğretim üyesiyim biyoloji bölümünde. Moleküler biyoloji anabilim dalında görev yapıyorum. Aynı zamanda biyoloji bölümünün bölüm başkanlığında görevini de yürütüyorum. Eee, üniversite olarak K T Ü'den mezun oldum. Bu yüzden çok mutluyum bu üniversiteden mezun olduğum için. Yüksek lisansım, doktoram tabii arada yurt dışı kaçamakları oluyor tabii ki. Eee, ama genel olarak doktoramı burada bitirdim. Eee, dolayısıyla, eee, güzel bir eğitim aldığımı düşünüyorum ve şu anda da doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım.
Öğrenciler araştırma projelerinde yer alabilir mi? Lisans düzeyinde bilimsel çalışma yapmak mümkün mü?
Hı hı. Eee, çok öğrencimiz var. Eee, böyle TÜBİTAK'ın veya diğer bizim, eee, bilimsel araştırma projeleri birimimizin veya diğer başka kurumların birçok, eee, pro-, öğrencilere destek sunduğu projeler var. Mesela TÜBİTAK en bilineni yirmi iki sıfır dokuz A ve B, eee, kapsamında desteklenen programlar. Eee, öğrencilerimiz hatta, eee, bu dönem çok bizi mutlu ettiler. on beş tane, eee, toplamda yirmi iki sıfır dokuz A projesi sunarak ve kabul görerek, eee, çalışmalara başladılar. Dolayısıyla bu anlamda, e, lisans öğrencilerini her şekilde biz kendi, e, bölümümüzde çalıştırabiliyoruz. Araştırma laboratuvarlarımızda zaten, e, her şey, e, tam teşekküllü araştırma laboratuvarlarımız var. Dolayısıyla öğrencilerimiz hiç çekinmeden bize gelebiliyor. E, bizimle beraber araştırma yapmalarını, e, isteklerini dile getirebiliyorlar ve dolayısıyla çalışmalara başlayabiliyoruz. Bu tabii projede yazarlarsa güzel oluyor. Bizi de mutlu ediyorlar ve dolayısıyla proje destekli hem de maddi gelir, e, de alabiliyoruz proje çalışmalarında kullanılacak malzemeler bakımından. Dolayısıyla, e, bu anlamda birçok, e, şekilde öğrencilerimiz, lisans öğrencilerimiz yanımızda çalışabiliyor.
Biyoteknoloji, genetik mühendisliği veya çevre bilimi gibi alanlarda laboratuvar çalışmaları yapılıyor mu?
Evet, e, bünyemizde zaten birçok her alanda işte botanik, zooloji, e, moleküler biyoloji, mikrobiyoloji gibi birçok aklınıza gelebilecek biyolojiyle alakalı her alanda araştırma laboratuvarlarımız var ve hocalarımız bu çalışmaları burada yürütebiliyorlar. Mesela ben moleküler biyoloji laboratuvarını düşünecek olursam kendi çalışmalarım da kendi buna dahil, e, biyoteknolojik rekombinant enzimler üretiyoruz. Bunları biyoteknolojiye uyarlamaya çalışıyoruz. E, bu enzimleri işte gıda sektöründe, e, ağaç sektörlerinde, odun sektöründe gibi gibi birçok sektörde, e, kullanmayı hedefliyoruz veya işte, e, meyve suları sektöründe gibi aklınıza gelebilecek her türlü sektörde aslında enzim üretmeye çalışıyoruz ve bunu, e, kullanıma sunmaya çalışıyoruz aslında. Hedefimiz bu. E, onun dışında sadece moleküler biyoloji alanında değil de işte bitki, e, botanik alanında da, e, hocalarım bitkiler üzerinde, e, biyoteknolojik çalışmalar yürütebiliyorlar. İşte bazı bitkiler üzerinde bitki büyüme faktörlerini üzerinde çalışmalar yapabiliyorlar. İşte bitkiyi, e, büyümesini teşvik edici bazı maddeler uygulayıp bunların etkilerini görebiliyorlar gibi. Yani tarımsal alanlarda da, e, insanlığa yararlı olabilecek şeyler, e, çalışmalar ortaya çıkartılmaya çalışılıyor.
Onun dışında gene zooloji alanında da, e, çok anlamlı ve güzel çalışmalar yapılıyor. Bunlardan işte en önde gideni galiba işte, e, sistematiktir. Yani bunların, e, tür tayinleri, yeni organizm, yeni canlıların, e, doğadan bulunan yeni canlıların, e, tür tayinleri ve sistematikleri yapılıyor ki bu her alanda mikroorganizma, botanik, e, alanı için de geçerli. Hocalarım bu anlamda taksonomik çalışmalar da yapılıyor, yapıyorlar. Onun dışında gene, e, model organizmalar üzerinde de yapılan birçok biyoteknolojik çalışmalar var. Bazı maddelerin, e, işte etkileri, biyokimyasal etkileri gibi, e, birçok yapılan, e, çalışmalar var. Aslında çoğu çalışmamız bizim bu biyoteknoloji üzerine kurulu çalışmalar olarak gözüküyor.
Bölümde yurt dışı değişim programlarına katılım, Erasmus, Mevlana ve benzeri ne kadar yaygın?
Hı hı. E, bölümümüzde de gerçekten öğrenciler bu bakımdan bilinçli. Herkes bir yurt dışını araştırıyor ve yurt dışına gitmek istiyor ki bu çok önemli. E, ileriki kendilerini geliştirmek açısından ve ileriki iş, e, deneyimleri açısından, e, aranan özellik aslında İngilizce bilmek ve yurt dışına çıkmak. Dolayısıyla yine, e, Erasmus programlarımızla üniversite genelinde yürütülen, e, çoğu A B ülkesine, e, sanıyorum İngiltere hariç olması lazım ama çoğu A B ülkesine, A B üyesi ülkesine yurt dışı, e, Erasmus programlarıyla çıkışlar mümkün ve dolayısıyla çok da memnun geliyor öğrencilerimiz. Geldiklerinde burada bizi de bilgilendiriyorlar, gerekli sunumları bize yapıyorlar, deneyimlerinden bahsediyorlar. Ee, aynı zamanda öğretim üyelerine de ve personele, çalışan personele de yönelik, e, Erasmus programlarımız var. Bu programlar kapsamında istediğimiz gibi yurt dışına çıkabiliyoruz, istediğimiz ülkeye gidebiliyoruz ve istediğimiz alanda kendimizi geliştirip, e, o şekilde, e, ülkemize dönebiliyoruz. Dolayısıyla bu program oldukça yaygın.
Akademik kadro ile birebir çalışma imkanı var mı? Hocalar öğrencilere bilimsel projelerde rehberlik ediyor mu?
Tabii az önce bahsettiğim, e, bu TÜBİTAK'ın veya diğer B A P projelerinin veya diğer kurumların projelerinin lisans öğrencisi projelerinde, e, zaten bir danışmanları oluyor yanlarında ve danışmanlarıyla beraber bu projeleri yazıyorlar. E, dolayısıyla, e, her anlamda bizim bölümümüzdeki öğretim üyelerimiz de sağ olsunlar özveriyle öğrencilerin yanında yer alıyorlar, her anlamda destek veriyorlar. Laboratuvar çalışmalarında da, e, zaten onlardan her şekilde destek alıyorlar. Yani onlar çalışmaları, e, öğrencileri çalışmalar bakımından yönlendiriyor. Dolayısıyla her, e, istediklerinde de hocalarına ulaşma imkanları var bizim bölümde. E, dolayısıyla, e, yani çalışacak öğrenci bulmak önemli burada. Yani bir öğrenci çalışmak istiyorsa bizim bölümde gerçekten bütün imkanlara sahip olabilir ve, e, hocalarıyla beraber çok güzel işler çıkartabilir bu anlamda.